on altıncı soru arkadaşlar A'yı ve B'yi söylemiş. Eşitliklerine göre A çarpı B bölü beşin hangisine daima eşit olduğunu söylemiş. Ne yapıyoruz? A'nın B'nin öncelikle eşitini buluyorsunuz. Şimdi tabanlar aynısı, üstleri topluyorduk. iki, dört, altı, sekiz, on. A'yı A'nın onuncu kuvveti yazacaksınız. Bakın burada çarpma yok. Üstleri toplamayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş tane A'nın karesi olduğu için bunu beş çarpı A kare yazacaksınız arkadaşlar. Bu anlaşıldı mı? Şimdi A çarpı B. A'yı A'nın onuncu kuvveti. B'yi beş çarpı A kare yazıyorsunuz. beşe bölümü diyor. beşler gitti. A'nın onuncu kuvveti çarpı A'nın karesi. Tabanlar aynısı, artık üstleri toplarsınız. A'nın on ikinci kuvveti. Doğru seçeneğimiz A seçeneği arkadaşlar. Şurayı net görün. Doğru seçeneğimiz A'nın on ikinci kuvveti oldu gördüğünüz gibi.